Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir etkinliğimiz geldi. Serin Özel Antrenmanı diye. Ödülleri burada gördüğünüz gibi belirli puanlara ulaştığınızda bu ödülleri alabiliyorsunuz. Ve iki kere ödül kazanabiliyorsunuz. İçeriye girdiğiniz zaman ayrıca ödül veriyor size. Kutunun içerisinden formül parçası çıkabiliyor. Dolar çıkabiliyor. Şimdi içeriye gireceğim. Size ne yapıldığını göstereceğim. Şöyle bir özel eğitim haritası veriyor size. Bu eğitim haritası, bir de elinize su tabancası <laughs> veriyor. Ben şimdi soğuk dilimlenmiş limon yiyeceğim burada. Daha hızlı hareket edebilmek için. Size de tavsiye ediyorum. Yani çok öyle sadece size göstermek için yaptım zaten. Ama bu haritada birazcık bug var. Yani şöyle bir şey. Hareketleriniz kısıtlanıyor mu? Çok garip oluyor. Yani gördüğünüz gibi insanlar böyle bir anda uçuyor falan. Çok garip. Bazı kişiler de sadece koşuyor. Asla silah kullanmıyor. Deli oluyorum o tiplere bu arada. Yani buraya giriyorsan kullanman lazım o silahı. Hani amacını aşıyor. O zaman sadece şey yap. Gir koş. Bunu yapıyor zaten. Birinciliği oynuyor. Ne anlamı kaldı? Hiçbir anlamı kalmadı. Şimdi bu yukarıdan şeyler düşüyor. Kocaman baloncuklar düşüyor. O kocaman baloncuklar düştüğü zaman bu şekilde ölüyorsunuz. <laughs> Şimdi tekrardan girip deneyeceğim. Göstereceğim tekrardan. Elimden testerem düştü. Hemen testeremi koyacağım. Evet, süper. Yanlış şey yaptım. Şu şekilde seç yapacağım. Şimdi testeremi tıklayacağım. Tekrardan içeriye gireceğim. Ve bir daha deneyeceğim. Şimdi su tabancasıyla insanlara vurduğunuz zaman ilk önce insanlar yavaşlıyor. Ondan sonra bir de şöyle bombası gibi bir şey var. O bombayı yaptığınız zaman da yine yavaşlıyor. Ayrıca etkisi oluyor. Belirli bir süre veriyor bize ilk başta beklerken. Ben sadece size etkinliğin amacını, nasıl oynandığını falan göstermek istedim. Öyle ekstra bir şeyim yok. Ama burada öldüğünüz zaman yemek gidiyor bu arada. Haberiniz olsun. Onu da bilin. Ne kadar aynı kişiye sıkarsanız o kişi o kadar yavaşlıyor bu arada. Şu bomba gibi bir şey var şeyin. Gördüğünüz gibi. Ona attığınız zaman o kişiyi tamamen itiyor. İttiği zaman da ittire ittire o kişiyi mesela şu boşluklardan aşağı atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın yavaşladım ben şu anda. Arda arda bana sıktıkları için. Bu arada silah herkes bana sıkıyor herhalde. Tek hedef ben miyim Tayfun, anlamadım ki.
Özürlü zıplayamaz diyor gördüğünüz gibi. O bombayı attığı zaman bize zıplayamıyoruz. Baksana adamın hareketlere bak, hareketlere. Sanki komando anasını satayım. Ha, süper, yine öldü. <laughs> Neyse, en azından anladınız bu event'ın nasıl olduğunu. Ay, ama yılmadım. Tekrardan gireceğim. Şuraya testeremi koyacağım. Bir daha deneyeceğim. Şimdi bakalım. Şu köşelerde durursanız eğer, arkanızı duvara verirsiniz. En azından kimin size sıktığını görürsünüz. Koca kafalıya vuralım bir tane. Bir tane de şuna vuralım. Ben bu event'te çok şanssızım ya. Sürekli baloncuklar geliyor üstüme. Ve baloncukları ölüyorum. Onlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten hiç sevmedim bu arada bunu. 35 tane merminiz var. Hop. Öldü. <laughs> Sen ben öldürmüşüm gibi. Ya bazen nişan alıyorum. Gerçekten üstünde olduğuna eminim ama sıkmıyor. İşte bu haritanın böyle bir sıkıntısı var. Bu haritada çok bug'lar var yani bu event'ta. O yüzden ben çok sevmedim bu event'ı ya. Ha, adamın üstünden, hani üstünde eminim ama sıkmıyor. İşlemiyor. Yani ben o kadar da şey değil, kolsuz olduğumu düşünmüyorum. Çok uzaktan da sıkmıyor. Şimdi ben kesin az sonra şey yaparım, düşerim aşağı falan. Aa bak nasıl itti, gördünüz değil mi? Bu şekilde o bombasını attığı zaman itebiliyor size. İttire ittire mesela aşağı da şey yapabilir, düşürebilirdi. Aman şu kenarlarda durayım şöyle şuralarda. Aha düştü. Hoşça kal. Testereye falan geçtiğinizde her seferinde teker teker şarjör değiştiriyor. Mesela şu arkadaş hiç kimseye sıkmadı. Girdiğinden beri içeriye sadece koşuyor. Yani sıfır. Amacı ne bilmiyorum. Niye oynuyor onu da bilmiyorum. Umarım size etkinlik hakkında bilgi verebilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.